Merhaba. Bu videoda PropertyCareApp'te formları nasıl görüntüleyeceğinizi, oluşturacağınızı ve yöneteceğinizi öğreneceğiz. Öncelikle form oluşturucu menüsüne giriyoruz ve mevcut bir formun görüntüle butonuna tıklayarak hazır bir formu inceleyelim. Sayfanın üst kısmında sayfa adı, arka plan, başlık, alt başlık, şirket iletişim bilgileri, form adı ve form alanları görünür. Yeni bir form oluşturmak için Ekle butonuna tıklayın. Burada önce iç panelde görünmesi için bir isim belirleyin. Ardından sayfa başlığı, başlık, alt başlık ve şirket iletişim bilgilerini ekleyin. İsterseniz sayfanın üst kısmına özel bir resim de yükleyebilirsiniz. Daha sonra form başlığını girin, böylece form alanları yüklenir. Form alanlarını tanımlamak için iki seçeneğiniz var. Bizim önceden tanımladığımız alanlarla temel ihtiyaçları kullanmak. Kendi özel alanlarınızı oluşturmak. Örneğin doğum yılı alanını ekliyorum. Kısa metin, sayı, saat, takvim veya dosya yükleme gibi farklı tipler mevcuttur. Alanın zorunlu olup olmayacağını da belirleyebilirsiniz. Formu tamamladıktan sonra formun tüm müşterilere açık mı yoksa sadece admin panel kullanıcılarına mı görüneceğini seçebilirsiniz. Kaydettikten sonra formu görmek için işlem simgesine tıklayın. Bir simge admin panel linkini kopyalamanıza, diğer simge ise web uygulama linkini kopyalamanıza olanak sağlar. Form doldurulduktan sonra tüm gönderilen formları Forms menüsünde görebilir ve detayları inceleyebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Destek ekibimiz en kısa sürede size geri dönecektir.